Arkadaşlar videoya başlayacaktım. Şunu alalım bari. Mesela arkadaşlar bu videomuzda 4. seriye yapacağız ya. Ben de niye girip çıkıyorum diyorum. Şimdi ben Jackie ölmüştüm her neyse. Şu waffle alayım da. Şuradan şansıma bir şey çıkartmayayım. Ya bir şey de çıkmıyor yani. Oha! En sevdiğim mermi ve alan hasar boyutu %35. Kaktüs bomba, kaktüs ne? Kaktüs <laughs> bombalarında iki daha fazla diken. Süper zaman. Ya büyük olması daha iyi bence ya. Neyse biz Jack'imize dönelim. Bu videodan sonra belki şey oynarım. Lan bu ne? Şöyle yeni şeylerimizi açalım. Bizim kulüp hiç mi oynamıyor ya? Abicim bebek oldum. Ya hayır. Hayır. Neyse. Neyse arkadaşlar ben Edgar ünvanını aldım ya, şeyle yaptım. Hani Frank var ya, onunla yaptım. <laughs> Nasıl yaptınız dersen öyle yaptım vallahi. Çünkü hepsi zor geliyordu. Ben de çok almak istiyordum. Bu sefer elimin ayarı çok güzel baksa. Tamam şaka yapmıyoruz. Ölüyoruz sonra. Oğlum wasabi güçlü. Ne alaka oğlum wasabi gücü. Oğlum 27 günlük şeyi sınırsız. Öldüm. Ama bu Jack'i de hep küfür ediyor. Hani sansürlemez şöyle. Makineyle yapıyor. Çok iyi sansürmüş he. Hiç de belli olmuyor. Bu arada harbiden hiç belli olmuyor değil mi? Ben de hiç belli olmamıştı. Abi hadi. Oğlum sende nasıl bir el ayarı var? <laughs> Oh. Kaç vuruyor Dynamike? Baya kötü vurur.
Ya. Yaşlandım. 1080'lere düştüm. 80'lere düştüm. 80'lere düştüm. Oh. Valla nasıl kurtuldum onu da bilmiyorum. Adam sallaya sallaya tutturur. Ya abi görebiliyor işte ya. Ben ne dedim? Görür. Turu kaybettik. Dakika, ben ne öldüm? Max öldüm. Bıktım artık ben şu Max'ı ölmekten. O ne oğlum? Burada hadi. Yok. Bunu da kaybedelim. Yalnız 10 dakikada durduracağım. İnşallah gülerim. Gülerim ne? Görerim. Normalde bu 6. seri olması gerekiyordu ama bir kez yanlışlıkla 18 dakikadan fazla <laughs> yapmıştım. O yüzden sildim onu. Mecbur. Yalnız ben Mortis olacağım yine. Mortis. Ana ekranı güzel görünüyor ama kendisi güzel görünmüyor. Ben Gala Mortis'i ne yapayım? Hem de Ender ya. İstesen çıkar yani. İstemedim çıktı. <laughs> O zaman bana 1000 altın verme desem çıkacak mı? O zaman 1000 altın verme. <laughs> O sırada maç bitirince çıkıyormuş. Amma komedi olurdu. Her şeyi açardım. Yok, açamazdım. Çünkü bütün karakterleri açmak için. Oh. Son anda aksesuarla kurtuldum. Sen kedi misin oğlum? Sese bak, kedi gibi. Kedinin sesi biraz daha incelenmiş. Sadece o kadar. Oğlum, iyi ki skip yok lan. Yoksa ben burada ayvayı yemiş. Bak burayı kırmayın. Colette'ye pusu kuracağım. Kendi yemine... Bismillah. Bismillah. Çok iyi aksesuarı kullandım ama. Var ya, aksesuarım 12 metre olduğu için. Oha. Oğlum benim proluğa bak. Adam bana saldırmıyor. Bir tane vuruş vuramadım bile. Ben ne öldüm? Colette.
Ben bir gün kim ölmeyeceğim ya. K. K ne alaka C. C C C. C. C mi yok mu? C. Ya vardır ya. Cengelo. Akarl. Ya motor Carl. Böyle motor ya motor Carl ya da motosiklet Carl. Bilmiyorum artık, unuttum. Kaç gündür <laughs> Brawl Stars oynamıyorum. Birkaç gündür Spike açtım oğlum. Bu hesapta ben çok şanslıyım. Aynen aşırı şanslıyım var ya. Hem de ne kadar da şanslıyım he. Bizim karakterler bot. Bot karakter çıkmış oğlum, bu ne? Adamlar uyuyor galiba. Ya da interneti çok kötü olduğu için daha yürüyemiyorlar. Aynı şu fen gibi. Hatta bir kez de bana da öyle olmuştu. Hatta birçok kez olmuştu bana ama. O çok kötü ya. Adama saldıramıyorsun. Direkt oyundan atıyor oyun seni. Oğlum vurmayı mı unuttun? Griff'e öldüm. Dur ilk önce ben ne öldüm? Bismillah. O zaman Griff olacağım. Griff neredesin? Neredesin? Ya benim bu 3. seviye Griff'le nasıl kazanayım? Hiç S harfli bir karakter de yok. Nasıl yok oğlum? Surge var. İnşallah Surge ölmem. Ya bak Surge ölmek istemiyorum. Ne olur. <laughs> Bismillah. Surge ölmeyelim de o sıkıntı. Ya bak öldürme beni. Spike'a dönmek istemiyorum. Ya biz ya hiç kimse mi Surge'ü öldüre? Evet. Bismillah. Nasıl yapacağız biz bunu? Evet. Müthiş Surge öldüm. Ben ne yapacağım? Başlar belada şu an.
Oğlum ben ya Spike'ı seçeceğim. <laughs> Ya oğlum, yemin mi ettiğine Spike'ı seç diye. Bu ne oğlum? Hadi, ölmeyecek. Ya bak, 72 canla nasıl kurtarıyorlar ve bir canla veya 24 canla nasıl kurtuluyorlar, çok merak ediyorum. Ben bile öyle kurtulamıyorum. Ama Jurassic World The Game'de kurtulmuştum bir kez. Sabır sabır. Gelme gelme, bak gelme. İntikam mı alacaksın, ciddiyim. Ben aldım yine. Ya gelme. Kostümsüz Surge'üm. Surge. Bu sefer ben de ondan intikam alamadım. Çok da ilginç. Neyse, ağlamaya gerek yok diyecektim. Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da 10 dakika oldu. Görüşürüz, bay bay. Hatta Spike'ımı seçeyim ben. Lan bu mu? Bu mu Spike? Heh. Görüşürüz, bay bay.